Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, bakalım neler var. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, ilk dipten başlayalım sevgili dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Sanki kafanızda böyle örümcek ağı gibi olmuş, affedemedikleriniz var. Bu geçmiştir arkadaşlar. Böyle sinirlenip öfkelendiğiniz birileri var. Lafını sözünü bilmeyerek belki birazcık canınızı sıkmış olabilirler ama hala kafanızda yer etmişsiniz. Bir de maddiyatla ilgili bir sıkıntı varsa bunlar da artık arkanızda kalmış. Yani bunu da artık önünüze yolunuza koymayın. Yani burada bir şeyler artık yoluna giriyor. Yani çünkü ön yol açılmış. Eğer maddi manevi bir sıkıntı varsa bunların yoluna gireceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani inşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Evet, burada da kocaman bir kalp var. Kalbin üstünde de iki kişi duruyor. O kadar büyük güzel bir kalp ki ama bir kişi böyle biraz böyle ayağını biraz dışarı koymuş gibi diyebilirim. Ama bir kişi tam böyle kalbin üstünde duruyor. Bu da bana şunu anlatır. Bir kişinin <clears throat> bu özel ilişkiden ya da evdeki işte eşlerden birinin böyle biraz daha e, sorun yarattığını, anladınız mı? Ayağının birinin dışarı doğru ya da senin kalbini kırdığını, yani kalp seni üzdüğünü, kalbini kırdığını da söyleyebilirim. Yani böyle bir kalp kırgınlığı yaşıyorsun. Ee, çok sevdiğin belki bir insana karşı, bilemiyorum. Yani bunu ben illa aşk olarak da belirtmek istemiyorum. Bu evlat da olabilir. Anladınız mı? Yani böyle böyle bir kalbini kırmıştır ki hani bir ayağı böyle hafif dışarıda olduğu için bu da olabilir ama bu eş sevgili de olabilir sevgili dostlarım. Yani size bir kalp kırıklığı yaşatmış. Evet, burada da böyle kocaman bir dağ duruyor arkadaşlar ama dağın üstünde böyle ağaçlar var. Demek ki sen güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Bir dağ gibi, yani böyle üstündeki ağaçlar da yeni bir oluşumdur. Anladınız mı? Yükselmedir, terfidir, iş hayatında da, özel hayatında da yeni bir oluşumdur. Belki e, sırtını yasladığın bir dağ arıyordun. Yani böyle ya yanımda olsun yeter dediğim bir şey, bilemiyorum ama bu ağaç olduğuna göre yeni bir hayat, işle ilgili, evlilikle ilgili yeni güzel bir gelişme olacak. Bu da yani burada bir dağ, yani yükselmedir. Ben bunu daha çok özel ilişkilerde, iş ilişkilerinde, böyle ortaklıklarda, bilemiyorum, maddiyat kazanmada yükselme olarak görürüm sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Yani burada güzel bir olay olacak hayatınızda, yani öyle söyleyebilirim. Evet, burada da bir atın üstünde bir insan var ama sanki böyle hmm, bu atın üstündeki insanın Ee, önünde böyle nasıl söyleyeyim size bir kişi duruyor. Sanki hani böyle bir insan bir muradı olsun ister ya. Hani bir olayın sonuçlansın ister ya. Ama önünde bir engeli vardır. Yani böyle e, bilemiyorum yani o muradına erişmesini engelleyen bir kişi gibi düşünün. Önündeki engel bilemiyorum ama ben bunu insan olarak da görebilirim. Ne bileyim bir şey alacaksındır, paran eksiktir. Bu da engeldir. Demek ki senin bir muradının olması biraz daha zaman ve süre istiyordur. Hani bu böyle de görebilir sevgili arkadaşlarım ama sen o atın üstüne binmişsin. Onun için diyorum ki kısa zamanda senin bir muradın olacak. Güzel bir olay olacak inşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada da bir böyle ev duruyor. Ev arkadaşlar ama bacası tütüyor. Yine bu bacası tüten ev e, yani bacası tüten ev belki bir dağıldınız. Belki boşanma aşamasına geldiniz. Belki sevdiğinden uzaklaştın. Tekrardan bir araya gelmedir. O bacanın tütmesi, tekrardan belki evde hanende bir soğukluk var. Ee, bunun tekrardan toparlanıp hani o ateşin tekrardan o haneye dönmesidir. Hani sevginin, aşkın e, ya da işte bekarsın, evlenmek istiyorsun. Önümüzdeki süreçte böyle evlilikle ilgili bir gelişme, yani e, bacanın tütmesi bana bunu anlatır arkadaşlar. Yani burada ya ağzının tadı tuzu olmayan bir insanın e, tekrardan o hanenin bacasını tutacağı, yani aşkın tekrar alevleneceği ya da yalnızsındır, yuva kurmak istiyorsundur. Böyle bir sonuç olacak. E, bir de bana şunu anlatır sevgili arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim bir dakika şimdi. E, bir ev almak istiyorsundur. Bir yerin vardır, satacaksındır. Anladın mı? Belki muradın odur. Bir ev vardır, satacaksındır. Bir hane almak istiyorsundur. Demek ki bu oluşacak. Yani baca tüttüğüne göre sen bu muradına nail olacaksın. Böyle de olabilir sevgili arkadaşlar. Evet dostlarım, burada sizden uzakta bir kişi duruyor. Yani böyle haneden, evden uzakta, bilemiyorum. Hapishanede mi, askerde mi, uzakta mı çalışıyor bilemiyorum. Ya da uzakta mı yaşıyor, sizden koptu mu, sizden koparıldı mı, uzakta bir kişi var. Ama orada e, yalancı gülüşler var, yalancı iyimler var. Bunu söyleyebilirim size. E, böyle bir boşlukta kalmış gibi. Yani belki bir telefon görüşmesi yaptığınızda hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir tavır, bir konuşma olabilir. Ya da yan yana geldiğinizde böyle değişik tavırlar içinde olan bir kişi olabilir ama boşlukta, yani yalancı gülüşler, yalancı iyimler gibi bir şeyler var. Böyle boşlukta duruyor, havada duruyor, havada duran laflar var. Yani gerçeği söylemiyor size, bunu söyleyebilirim. Ya da sizden uzakta bir sevginiz, bir sevgiliniz var, bilemiyorum. Yani ben burada çok iyiyim, sensiz çok rahatım falan filan, yalan, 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 yalan söylüyor yani. Burada bir yalan var. Ya da sizden uzakta yine bir sevdiğiniz insan var, canınız kanınız. Böyle geliyor, hava atıyor, değişik şeyler söylüyor falan, boşlukta yalan. Bu da yalan, bunu söyleyeyim. Yani burada boşlukta kalmış bir şey var çünkü.
Evet, burada bir aslan çıkmış arkadaşlar. Aslan güçlenmedir. İnşallah e, özel hayatınızda ya da iş hayatınızda böyle durağan giden bir şeyden sonra aslan güçlenmedir ama tek başına. Demek ki sen birilerine güvendin. E, yani ya ortaklık yapalım, ben para koyayım, sen şunu yap gibi böyle bir şeyler olabilir. Ya da işte benim şu devlet kapısındaki işimi çözersin diye bir şey olabilir. Ama burada e, kağıdını, evrağını kendin eline alıp kendin yaptığın zaman güçleneceksin. Ya da bilmiyorum ortaklığı, yani bir e, ne bileyim bir yemek işi açtın, mutfak işi açtın, o tezgahın başına kendin geçtiğinde daha güçlü olacaksın. Bunun gibi söyleyebilirim. Ama bu çeşitlidir arkadaşlar. İlle yani bu kuafördür, tamircidir, elektrikçidir. Yani demek ki sen kendi işini kendin kovaladığın zaman güçlü bir döneme geçeceksin. Bunu söyleyebilirim. Hani birilerinin ya işte nasıl olsa ortağım var yapar, ya o beni seviyor işte şu kağıt kürek işlerimi halleder. Ee, böyle düşünmeyin yani burada demek ki senin öne geçmen gerekiyor. Aslan e, kendi başına güçlü olduğu için bunu söyleyebilirim dostlarım. Yani burada kendi yaptığın, kendi öne geçtiğin, kendin evrakını, kağıdını ya da tezgahın başına geçtiğinde kazancın daha iyi olacak. Bunu söyleyeyim, işlerin hallolacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Bir hane var arkadaşlar ama biri dışarıda duruyor ama böyle birinin başında da yılan gibi kalkmış yukarıya. Yani birinin başının etini yiyen bir kişi var. Bunu söyleyeyim. Kendini çok güçlü görüyor böyle. Şurada böyle toplu hane içinde böyle birkaç kişi var ama birisi böyle dili dışarıda, gözü kocaman bir yılan gibi tepede. Yani burada böyle insanları takip eden ya da yukarıdan yukarıdan konuşan çevrende bir insan olabilir. Yani seni sinir etmiş olabilir. Bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlarım, burada bir kalp duruyor. Böyle bir sevginizi falan, sevgiyle ilgili, aşkla ilgili bir sorun varsa altta el ele tutuşmuş iki insan var. Burada bazı şeyleri birbirinize destek vererek ya da tekrardan konuşarak bir araya gelmiş olacaksınız diyebilirim. Burada da öfkelenmiş, sinirlenmiş, gözyaşı döken bir insan var. Hmm, yani bu gözyaşı döken insan inşallah beddua ah etmez. Sanki böyle bir adaletsizlik olmuş, bir hakkını yemişler gibi diyebilirim. Evet, burada da kapalı böyle bir yerde bir insan var. Kapalı bir yerde üst tarafta böyle onun için dua eden insanlar var. İnşallah başında bunun bir yıldız duruyor. Eğer kapalı bir yerdeyse yakın zamanda inşallah böyle bir ışığa kavuşacak. Güzel olacak. Bir de hanenin böyle yarısı aydınlık, yarısı sorunlu gibi. Demek ki bu sorunlu taraf bir bitiş ve aydınlığa bir geçiş olacak. Bir başlangıç olacak. Güzel günler, güzel şeyler olacak. Evet, maddiyatla da ilgili bir kapınız açıyor. Parayla ilgili beklediğiniz bir para varsa bu para girişi olacak. Bir maddi beklentisi olan birisi varsa kapılar açık. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.